Esas e, bugün senin yaptığın o özel röportaj diyeceğim. Bayram Bozkurt'la e, öldürülen Cemil Önal'ın en yakınındaki isim de Hollanda'da koruma altındaydı e, biliyorsunuz. Nasıl korumaysa bu. E, yine senin ifadelerinden paylaştığın bilgilerde bir Türk'ün sahibi olduğu otelde e, suikaste uğradı ve öldürüldü. E, yanında e, bu sözünü ettiğimiz savcı Bayram Bozkurt'un da olduğu söyleniyordu ama işin aslı ne? E, bu Bayram Bozkurt kimdir? E, neler konuştun onunla ilgili, onunla e, bu olayla ilgili ve başka e, bize anlatırsan dinleriz.
Şimdi, e, şimdi şöyle, e, Cemil Önal e, infaz edildiğinde Cemil Önal'ın kim olduğunu bir kere daha hatırlatmak gerekiyor. Karmaşık ilişkileri olan bir profil ve e, Halil Falyalı'nın da sağ kolu, muhasebe müdürü olduğu e, ifade ediliyor, böyle biliniyor. E, onun ötesinde işte e, bugün Kıbrıs Gazetesi'nden Ayşedem Akın'ın e, e, yaptığı beş e, bölümlük çok önemli bir yazı dizisinde de e, e, kumar faaliyetlerini siyasetle, siyasi ilişkilerle e, e, anlatan, isim vererek anlatan bir e, baron yancısı gibi böyle tanımlamak mümkün ve infaz ediliyor bu anlatımlardan sonra. Şimdi infaz edilirken yanında Bayram Bozkurt var. Yani kod adı da var. Kod adı Hakan Aslan. O da ilginç bir figür. Çok e, çok e, kritik bir buluşma, çok kritik bir görüşme, çok kritik bir iç içelik durumu. Dolayısıyla bunun peşinden gazeteciler ve medyada e, gidiyor. Şimdi ben e, Bayram Bozkurt'la görüştüm bugün ve o görüşmeden çıkan önemli notlar aldım. Şimdi bir kere e, e, şu ortaya çıkıyor. Bu iş, bu suikast en başında söylediğimiz gibi Halil Falyalı'nın bile ötesine geçebilecek nitelikte bir suikast. Bunu söyleyelim. Çünkü burada çok komplike bir durum var. Burada karmaşık bir durum var. Şimdi ben dedim ki ilişkiniz neydi yani? Tamam mı? Ee, Cemil Önal'la sizin Bayram Bozkurt olarak ilişkiniz neydi? Dedi ki kardeşim gibiydi dedi. Ama e, bu nasıl bir kardeşlik? iki bin yirmi üçte e, tanışmışlar. Hollanda'ya gittiğimde de dosyasını inceledim dedi. Bu arada e, Bayram Bozkurt çok çeşitli e, dosyalar aldığı biliniyor. Sizi hani e, yasa dışı e, olmaktan çıkaracağım diye. E, burada kardeşim gibi dediği e, Cemil Önal'ın da dosyasını aldığını kendisi söylüyor. Ama iş başka bir boyutta da şekilleniyor. Diyor ki ticaret yapmak istiyorduk birlikte diyor. E, Forex, borsa işine girmek istiyorduk diyor. E, ve e, arkadaşlarımızla bu minvalde sürüyordu diyor. Çok sık da görüşüyorduk diyor. iki bin yirmi üçte başlayan, iki bin yirmi beşte de bu infazla biten bir dostluktan söz ediyoruz. E, çok endişeliydi diyor son zamanlarda. Ben de kendisini Türkiye ve Kıbrıs'a gitme diye uyarıyordum diyor. Emniyetten koruma istemişti diyor. E, burada çok e, tuhaf bir bilgi veriyor. Diyor ki bak, e, aslında meselenin ne kadar komplike, ne kadar iç içe, ne kadar karışık olduğunu anlayabileceğimiz bir mesele. E, Muhammed Yakut Hollanda'da gözaltına alınmıştı diyor. Biz şimdi buradan Muhammed Yakut'un Hollanda'da gözaltında olduğunu, belki de tutuklandığını öğreniyoruz.
Demek ki iddialar doğru.
Evet. Bunu çok net söylüyor. Ona e, yardımcı olmamız lazım dedim diyor Cemil Önal'a ve e, işte buluşmak üzere, Hollanda'da buluşmak üzere ben Almanya'dan yola çıktım ve buluşacağımız o infazın olduğu otele doğru e, sürdüm diyor. Yaklaşınca Hollanda'ya spordayım dedi. Önce McDonald's'a <coughs> gitmemi önerdi. Orada konuşalım diye. Sonra liman restorana geç dedi diyor. Liman restorana gittim ama üç saat sonra beni aradı. E, görüntülü aradı. Spor salonundaydı gerçekten de diyor. Ve otele geç dedi diyor. Bu otel de e, sürekli kalıyor zaten. Yani e, Cemil Önal.
Hı.
Müdavimi kalıyor, yemek yiyor filan. Şimdi e, zaten polise on beş on altı sayfalık bir ifade verdi. E, Bayram Bozkurt. E, şöyle anlatıyor. Tamam mı? Tabii soru işaretlerini de soruyorum bu arada. Onlara da geleceğiz. Diyor ki otelin arka tarafında buluştuk diyor. E, garson Hollandalı bir garsondu diyor. Bizi içecek bölümüne götürdü diyor. Ve iri yarı biri olduğu için diyor kim? Cemil Önal. Ya burası çok dar e, geldi bize diyor. Ve tekrar yemek bölümüne geçtik diyor. Sırtı bahçeye dönüktü diyor. Konuşmaya başladık diyor. Eğlenceli de bir konuşmaydı diyor. E, bana telefonda bazı projelerini gösterdi diyor. Ortak işe girecekler ya.
Hı hı.
E, bu arada diyor. Bu arada diyor.
Sol tarafımızda e, elli yaş üzeri çok iri yapılı, tamam mı? Ama atletik görünümlü iki Türk'ün konuşması benim dikkatimi çekti diyor. Bu önemli bir detay.
Evet.
Ee, böyle ilk konuşmaya başladığımızda gündeme işte e, Muhammed Yakut'la başladık diyor. E, ve sonrasında diyor hani iki üç metre mesafede ben katil gördüm diyor. Yapma diye bağırdım diyor. altı yedi el ateş etti diyor. Masanın altına saklandım diyor. E, Cemil çimlere düşmüştü, ters dönmüştü diyor. Başının arkasında iki kurşun yarası vardı, iki kurşun deliği vardı ve kan fışkırıyordu diyor. Tamam. Paniğe kapıldığını ifade ediyor. Önce koşarak uzaklaştığını söylüyor o yemek bölümünden. E, arabama geçtim diyor ama yön tayin edemeden sürdüm diyor. E, ne olduğunu anlamaya çalıştım diyor. Avukatımı aradım, o da polis merkezini aradı, ifade verdik diyor. O on beş on altı sayfalık ifade buradan. Ama e, orada diyor fenalaştım diyor. E, kalp ritmi bozukluğuyla hastaneye kaldırıldığını ifade ediyor. E, ben tabii şunu soruyorum. Yani cinayeti kim işlemiş olabilir?
Evet.
Ama başka sorulara da geleceğim. E, çok alternatifli, çok komplike bir durum diyor. E, uluslararası olması ihtimali bile var diyor. Katil diyor çok profesyoneldi diyor. Tamam. Elini kolunu sallayarak geldi. Elini kolunu sallayarak da işini gördükten sonra ayrıldı diyor. Bu arada şunu söylüyor. Ee, Sibel Hanım, Cemil Önal'ın eşi. E, iki çocukları var. E, Sibel Hanım e, bu Bayram Bozkurt'un iddiasına göre e, iki defa kendisi ise Cemil Önal'sa bir defa C I A ile görüşüyor. Bu süreçte. Ha, niye görüşüyor? Neden görüşüyor? Nasıl görüşüyor? Bu da kritik bir detay. Ee, ben e, sizin e, dedim iki senelik e, bir ilişkiniz olduğunuzu söylüyorsunuz ama can dostu olmuşsunuz yani. Ortaklık kurabilecek kadar filan. Hatta e, Muhammed Yakut'la da görüşüyorsunuz. Tamam mı? Ya bu ilişkiler tuhaf değil mi dedim.
Şimdi şu, şunu, e, şunu da şerh olarak düştüm. Biz, biz görüşürüz. Bak ben de he, sizle görüşüyorum. Muhammed Yakut'la da görüştüğüm dönem oldu. Ama ben gazeteciyim. Fakat sizin birliktelik kurup ortaklık yapıp filan birbirinizi düşünmeniz ilginç değil mi? Şöyle bir soru, şöyle bir cevap verdi. Evet, güzel soru dedi bu. Her şeyi elinden alınmış bir hayata başladık dedi. Ee, ortak dostlarımız tanıştırdı dedi ve kader olarak değerlendirdi bunu. Yani, e, yani bunu, bunu ben olduğu gibi veriyorum. Bunu olduğu gibi veriyorum. Buralardaki soru işaretlerini izleyiciye, kamuoyuna bırakıyorum. İstihbaratla ilişkiniz var mı dedim. Çok net olarak sordum bu soruyu. Çünkü hani burada hep e, şu şüpheler var. Ya neden yanındaydı? Neden infaz edilmedi kendisi de? Çünkü profesyonel bir e, ben katil olsam sadece hedef kişiyi ortadan kaldırmam. Tanığı da ortadan kaldırırım. Dedi ki
Tam da onu soracaktım Erk. Onu öldürmeye teşebbüs etmiş mi?
hepsini hepsini anlatacağım. Hayır, etmemiş. Ee, yani hedef gerçekten de Cemil Önal dedi. Hani ama ben de vurulabilirdim dedi. Kendim masanın altına atmasaydım. Çünkü e, yani böyle e, şeydik, e, aynı hizadaydık dedi. Ben e, istihbaratla ilişkiniz var mı diye sordum. Tamam. Şimdi bunu da tabii yine izleyiciye bırakmak gerekiyor. Diyor ki bu cemaatin ortaya koyduğu bir algıdır diyor. Şunu sordum. Ee, iyi de siz de cemaatçiydiniz dedim. Şimdi buralar çok tuhaf, çok kullanışlı alanlar herkes tarafından ama biz o kullanışlılığa falan gelmeyeceğimiz için olduğu gibi neyin ne olduğunu soruyoruz. Tamam mı? Siz de cemaatçi değil miydiniz? Evet, cemaatçiydiniz yani. Ee, yani Ergenekon, Erzincan dosyası savcı İlhan Cihaner tutuklanması kumpasların içerisinde bizzat vardınız. Ee, diyor ki Amerika'daydım. iki bin on üç iki bin on dört yılında bunun bir radikal hipnoz olduğunu anladım diyor. Cemaatten söz ediyor. Ee, şunu soruyorum. Ama diyorum darbeden sonra da itirafçı oldunuz. kırk sayfalık bir ifadesi var. Ama kırk sayfalık bir ifade dışında başka bir ifade daha var. yüz yirmi sayfalık bir ek ifade var. Tamam, bunu, bunu da e, kamuoyu ilk defa öğreniyor.
Ve şöyle bir durum var. Şimdi e, diyor e, bu cemaatin ortaya koyduğu bir algı ama kendisi de bunları anlatıyor. Uzun yıllar, uzun yıllar e, istihbaratın iki numarası olarak çalışan Muhammed Dervişoğlu'nun, Dervişoğlu'na diyor. Muhammed Dervişoğlu da Müsavat Dervişoğlu'nun e, abisi. Uzun yıllar ama Hakan Fidan'ın altında iki numara olarak istihbaratçı olarak çalıştı. Diyor ki darbeden bir yıl önce kendisine haber verdim diyor. Bu bizi ayrı bir perspektife sürüklüyor. Tamam mı? Ee, bir yıl önce diyor. Haber verdim. Ayda sekiz defa görüştük diyor. Tamam mı? Pardon, altı ayda sekiz defa görüştük diyor. Şimdi e, bu bizi şuna götürüyor. Tanımlayarak gitmek lazım. Şimdi çok önemli bir yerdeki bir kişi darbeyi bir sene önce biliyor. Buna bir açıklık getirmesi gerekiyor Muhammed Dervişoğlu. Bu e, Bayram Bozkurt'un eski savcı, cemaatçi eski savcı Bayram Bozkurt'un iddiası. Ancak çok önemli bir iddia ve buna bir açıklık, müspet, menfi getirilmesi gerekiyor. Benim iddiam değil bu. E, ayrıca şu sav ortadan kalkıyor. Ya biz bu tiyatro darbe değil filan. Cemaat tarafından da bu mesele ortadan kalkıyor. Ama ya bir yıl önce diyor ben cemaatçilerle temasta olduğum için bunu verdim diyor. Bak bir kere daha söylüyoruz. Biz bu kişi ne dediyse kayıt altına geçirdik. İfadeler ona aittir. Ama bu ifadelerin sorgulanması gerekir ve bunun için de bu işi kamuoyuna bırakıyoruz. Fakat muhatapların da cevap vermesi gerekir. Bana kalırsa bunu da ifade ediyoruz. Evet, altı ayda sekiz defa görüşüyor. Muhammed Dervişoğlu'yla diyor ki ben diyor bu, bu konsepte diyor Ergenekon ve darbe konusunda e, çok bilgim olduğu için e, FETÖ'cüler tarafından sokuldum, algı yapıyorlar diyor. Tabii bu noktada kendisinin de bir cemaatçi olduğunu eskiden unutuyor. Bunları diyor anlatacağım ama bak burası da çok kritik. Bunların hepsini anlatacağım diyor. Bunların hepsiyle ilgili video çekeceğim diyor. E, hafta sonu yayınlanacak e, iki önemli gazeteye de röportaj verdim diyor. E, Washington Post ve Die Welt. Bir Alman, bir Amerikan gazetesi.
Evet.
Şimdi bunları da, bunları da takip etmek gerekiyor.
<clears throat>
Profesyonel bir katil neden sizi öldürmedi diye soruyorum. Ee, şöyle cevap veriyor. Bunun yerine Cemil'i e, telefon sinyalinden mi takip edip etmediklerini e, e, sormak daha uygun olabilir diyor. Cemil otelin müdavimiydi. Benden başka kişiler de infazı gördü diyor. Yani şuna e, şunu anlatmaya çalışıyor. Yani beni ortadan kaldırsa da başkaları var diyor. Bu ifade tutanağının polis e, e, bana anlattıklarıyla polisteki ifade, ifade tutanağının e, karşılaştırılması gerekiyor. E, bu arada edindiğim bir başka bilgi var Lale bu, e, bu noktada. İki ayrı telefonu var. Kimin? Bayram Bozkurt. Bir tanesi e, bulunamıyor. Diyor ki o panikle, hani bu iddia edilene göre söylüyorum. Bunu ben e, Bayram Bozkurt'la görüşmedim. Bir tanesi bu telefonların e, düştü diyor. Panikle kaçarken nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Ama bunun da sorgulanması gerekir ayrıca düşün, diye düşünüyorum. Şimdi bütün bu tabloya baktığımızda e, bu gerçekten de e, komplike bir durum olarak ortaya çıkıyor. Ben bugün e, gazetecilerle de temas ettim. Yani bu, bu işi araştıran gazetecilerle de temas ettim. Ve çok net, çok alçak gönüllü bir şey söyleyeyim. E, dedim ki çok karmaşık bir iş yani. Gerçekten çok karmaşık bir iş. Veya hani bunun e, çözülmesi böyle e, taşların yerli yerine oturtulması ve üzerinde çok e, çaba sarf edilerek devam edilmesi gereken bir iş olarak görüyorum. E, dediği önemli Bayram Bozkurt'un da, yani bu uluslararası bir iş bile olabilir. Neden bunu söylüyor? Şu açıdan bunu söylüyor. Ya paralar çok büyük. Paralar çok büyük. Tamam mı? Ya akıl dışı paralar var ya. O nedenle de e, evet ben bu noktada katılabilirim. Ya bu, bu e, enteresan bir iş. Tabii bugün bu konuyla ilgili başka şeyler de paylaşmak istiyorum aslında. Yani bu hep konuşuldu ya, kaset mevzuları, bu işin neresinde, nasıl, e, bir takım isimler zerkedi, e, söylendi.
Hmm.
Ö, yıllardır bizim söylediğimiz isimler, Sedat Peker'in dikkat çektiği isimler, hatta o isimlerin böyle uluslararası e, pudra şekeri işinde olduğu, hatta bu uyuşturucu e, yollarını değiştirdiği, yeni yollar aradığı filan e, e, iddiaları, haberleri.
E, siyasetçiler tarafından da konuşuldu. Bizler tarafından da konuşuldu. Sedat Peker tarafından da anlatıldı. İşte bir e, elçi e, ifade edildi. Orada Halil Falyalı'nın ortağı olduğu söylendi. Bunun dışında Hakan Fidan'ın oğlu, Binali Yıldırım'ın oğlu, hep bu konuşulan bahiste Erkam Yıldırım'ın. Aslında e, buralarda e, iş tuttuğu ifade edildi. Şimdi ben daha böyle büyük bir şey sormak istiyorum. Büyük bir şey sormak istiyorum. O uluslararası e, mesele kapsamında. Şimdi e, Falyalı Yıldırım aileleri arasında ekstra bir para trafiği var mıydı? Kripto hesaplar, soğuk cüzdanlar, e, buna benzer çalışmalar yapılmış mıydı? E, bunu merak etmek gerekiyor. E, bunu sorgulamak gerekiyor. Aynı zamanda şunu da sorgulamak gerekiyor. E, böyle bankacılık sektörü üzerinden filan bu işler yapılamaz ya. Hani böyle başka işler, başka paravanlar filan. Ama acaba bankacılık sektörü e, üzerinden de bu işler yapılmış mıdır? Sorusunu da sormak isterim. Çünkü ya, çok enteresan figürler e, yöneticilik yapıyor. Bilhassa Kıbrıs'taki Merkez Bankası'nda. E, e, kim bu isimler? Ben söyleyeyim bir tane. E, Türkiye'de vakti zamanında Merkez Bankası yöneticisi olan e, e, özür diliyorum, Kıbrıs'ta Merkez Bankası yöneticisi olan, aynı zamanda Türkiye'de Merkez Bankası çalışanı olan Rifat Günay. Tamam. Şimdi e, bu, bu bunu bir ortaya koyalım. E, kimdir Rifat Günay? İşte bin dokuz yüz altmış beş doğumlu bir figür. Mersin'de doğuyor. Dolayısıyla Kıbrıs'la ilişkileri oluyor. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bankacılık Genel e, Müdür Yardımcısı olarak, e, e, iki bin beş tarihinde ise Bankacılık ve Finans Kuruluşlar Genel e, Müdürlüğü'ne getiriliyor. iki bin onda, e, iki bin onda Türkiye'de Merkez Bankası'nda danışman olarak atanıyor. iki bin yılında Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyeliğine atanıyor. on yıl bu görevi sürdürüyor.
Ve e, zamanında dönemine denk gelen e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bankalar e, krizinin yönetimi ve sonrasında sektörün böyle sağlıklı filan sürdürülebilmesi için daha üst düzey görevler üstleniyor. Sonunda da Merkez Bankası Başkanı olarak atanıyor. Buradaki espri ne? Buradaki espri şu. Binali Yıldırım'ın akrabası. Şimdi bir şey söylemiyorum ben. Ben bir şey söylemiyorum. Bir figür tanımlıyorum. Ee, bir akrabalık ilişkisinden söz ediyorum. Aynı zamanda da şunu soruyorum. Turbun büyüğü gerçekten mi çok büyük? Yani e, yasal bankalar aracılığıyla mı ilginç işler yapıldı? Bunu da teminki haber gibi böyle kamuoyunun e, göğsüne bırakıyorum. <coughs>
Çok önemli bilgiler e, ve bu olayı bir yerlere taşıyacak şeyler. Bu soruların yanıtları gelirse hakikaten senin sorduğun yanıtları. E, Turp bayağı büyük gibi görünüyor Erk. E,
Ya, <clears throat> işte buradan dön geri <clears throat> siyasi ilişkiler, kasetler, infazlar filan.
maalesef korkunç yani. E, hakikaten e, yani bu olayın bu kadar netameli olması e, doğruymuş. E, iş çok başka yerlere gidecek gibi görünüyor. Ee, özellikle bu haber için çok teşekkür ediyoruz sana. Ee, günlerdir hakikaten kamuoyunun kafasında kim bu adam, kim bu adam, o nasıl sağ kurtuldu falan gibi sorular vardı. Ee, görüşerek e, sen bu sorulara yanıt e, bulmuşsun. Tabii ki bu tamamen e, karşı tarafın ifadeleri. E, senin yorumların değil. Sorduğun sorular var elbette ama e, röportaj yaptın. Bayram Bozkurt'un ifadeleri. E, bunun dışında iki gazeteye de, biri Almanya'da, biri Amerika'da e, röportaj verdi. Onlar da e, çıktıktan sonra bakalım seninle yaptığı e, söyleşiden farklı mı olacak, aynı mı olacak merak ediyorum açıkçası. Ve işin tabii sonu, yani bu adam ne olacak mesela? Nereye uzanacak bu işin ucu? E, tahminler çıkacak mı? Yoksa bambaşka şeyler mi ortaya çıkacak? E, çok merak uyandırıyor.
E bakacağız ama bu böyle e, şunu görüyoruz. Ya bu böyle çok bu, e, basit çözülecek, isim isim çözülmesi gereken bir dosya.